Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tasarım bana ait olan bu güzel yuvarlak lif modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Bu şekilde modelim çok güzel oldu gerçekten. Ben de çok güzel olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. Gündelik kullanıma uygun, çeyizlere yakışır bir model. Hediyelik için de çok güzel bir model oldu. Arkasında çevireyim modelimin. Bu şekilde gayet düzgün duran güzel bir model. Modelim böyle. Ben çok beğendim. Ve sizinle de paylaşmak istedim modeli. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 7 numara 1.3 milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın bir tığ kullanabilirsiniz. Başlayalım. 6 tane zincir yapacağız. 1 2 3 4 5 6 tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya böyle sabitliyoruz. Küçük bir halkam oluştu. Bir zincir yapıyorum. Şimdi halkamızın boşluğuna buraya fıstık yapacağız. Bu şekilde tutup böyle kapatıyorum. Aralarda iki zincir yapıyorum. Eliniz sıkıysa ve ipiniz ince ise 3 de yapabilirsiniz. Buraya tekrar yapıyorum. Bu şekilde tekrar tutup böyle kapatıyorum. Ve bu şekilde toplamda 6 tane olacak. Buraya tekrar 4 sefer sarıyorum ve kapatıyorum. 3 oldu. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bir tane daha yapıyoruz.
Aynı şekilde böyle tığın arasından da geçirirseniz daha kolay olacaktır. Bir üst sıralarda örmesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Yine 2 zincir yaptım. Gelip buraya fıstığın üzerine sabitliyorum. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bir zincir yapıyorum. Fıstığın üzerine tekrar bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağıya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, her dilimimizi bu şekilde aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz. 2 zincir, hemen buraya geçiş yapıyorum. Fıstık yaparak böyle kapatıyorum. Bir zincir, tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağıya. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Yan tarafa geçiş yapıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. İkisini kapatıyoruz. 1 2 zincir. Evet, bu şekilde geriye kalan 3 taneyi de yapalım. Evet, bu şekilde tamamladık. 6 tane parçamızın olması gerekiyor. 6 dilim. Şimdi yine aralarda 2 zincir yapıyorum. 3 de yapabilirsiniz. Buraya bağlantımı yapıyorum. Fıstığın üzerine yaptım. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyorum buradan. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Buraya tekrar yaptım. En başa yapıyorum kapatmadan. Buraya yaptık. Ve son nokta yapıyorum buraya.
Bu şekilde tığımda 3 tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Şimdi her dilimde bir arttırma yapacağız. Buraya bir tane, son köşeye tekrar yapıyorum. Bu şekilde iki tane fıstığı kapatarak arttırma yapıyorum. Böylelikle yan yana fıstık sayısı 2'ye çıktı. Şu altta bir taneydi. Şimdi devam ediyoruz. 1 2 zincir yapıyorum. Yan dilime buraya geçiş yapıyorum. Bu şekilde yine fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Buraya bir kapatmadan en başa yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum son noktaya. Bu şekilde tığımda 3 tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Ve arttırma işlemini yapıyorum. İkili kapatarak arttırma yapıyorum. 2 zincirle yan tarafa geçeceğim ve bu şekilde 6 dilimi de geriye kalan 4 dilimi de yapacağım. Toplamda 6 dilimi bu şekilde yapıp tamamlayalım. Evet, bu şekilde 6 dilimi yaptıktan sonra sıra sonuna geldim. 2 zincir yapıyorum. Yine buraya bağlantımı yapıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Yine aynı mantıkla aynı yöntemle örülecek. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan en başa yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum, yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde tığımda 3 tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum ve son noktaya bu şekilde yine 3 tane kapatıyorum. Evet, dilim sonuna geldiğim için arttırma yapacağım. Buraya bir tane, son noktaya tekrar yapıyorum.
Bu şekilde ikisini kapatarak arttırma sağlıyoruz. Şimdi fıstık sayısı yan yana fıstık sayısı 3'e çıktı. Bir üst sırada 4'e çıkacak. Böylelikle modelimiz istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örmeye devam edeceğiz. Aynı yöntemle örülecek. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Kapatmadan hemen en başa tekrar. Tekrar kapatmıyorum, yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü son noktaya. Bu şekilde ve tığımda 3 fıstık kapatıyorum. Ve arttırma yapıyorum. Buraya bir tane, son köşeye tekrar. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz modelimizi. Sıra sonuna geleceğiz ve bir üst sıraya geçeceğiz. Yine üçlü kapatacağız. Dilim sonuna gelince ikili kapatarak arttırma yapacağız. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, bu şekilde örmeye devam ettim. Ben bir sıra daha ördüm. 1, 2, 3, 4 tane yan yana fıstığımız var. Aynı yöntemle ilerliyor. Dilim sonuna gelince ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Üçlü kapatıyoruz. Dilim sonunda ikili arttırma yapıyoruz. Şimdi burada ipimi artık keseceğim. 2 zincir yapıyorum. Buraya bağlantımı yapıyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Ve farklı bir yerden başlayacağım. Zincirler üst üste gelmesin diye buradan beyaz ipimi hemen alıyorum. Buraya sabitliyorum. Şöyle sıkı bir şekilde sabitleyelim. Tekrar bir zincir daha yapalım ki sökülme olmasın. Şimdi ilmeği uzatıyorum. Ne büyük ne de küçük. Orta boy bir örümcek yapacağız. Yalnız küçüğe yakın olacak. Çok küçük olmasın. Bu şekilde. Tekrar üst üste iki tane yapacağız. İlmeği uzattım.
Böyle örümcek yapıyoruz. Hemen yan tarafa direkt sabitliyorum sıkı bir şekilde. Tekrar bir zincir yapıyorum. Aynısını yapacağız. İlmeği uzatıyorum. Bu şekilde örümcek yapıyorum. Tekrar ilmeği uzatıyoruz. Çok küçük değil, küçüğe yakın. İki tane üst üste örümcek. Yan tarafa sabitliyorum. Tekrar bir zincir, ilmeği uzatıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sıra sonuna geliyoruz. Yan tarafa sabitliyorum. Üst üste iki tane örümcek. Yan tarafa sabitliyorum. Ve bir zincir. Bir zincir unutmayalım. İlmeği uzatıyorum. Örümcek tekrar. Hemen geçişte de buraya sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. İki tane örümcek. Yan tarafa sabitliyoruz. Bir zincir. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Çok büyük yapmayalım. Çok küçük de yapmayalım. Küçükten biraz büyük yapalım. Böyle sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Sıra sonunda iki tane örümceği yaptım. Buraya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Şimdi buradaki örümcek boyunda bir örümcek yapacağız. Bir üst sıraya geçebilmek için küçük bir yine örümceği yaptık. Hemen buraya sabitliyorum. İki örümceğin ortasına bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar bir tane iki örümceğin ortasına bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağıya tekrar yapıyorum buraya. İki örümceğin ortasına. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar ilmeği uzatıyorum. Bu sefer örümcekleri biraz büyük yapacağız. Küçükten büyük yapalım.
Böyle yine üst üste iki tane olacak. İlmek aldım ve buradaki iki örümceğin ortasına fıstık yaparak geçiş yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Aynı işlemlere devam ediyoruz. İlmeği uzattık. Örümcek. Tekrar ilmeği uzattık. Örümcek. İlmek aldık. İki örümceğin ortasına fıstık yaparak geçiş yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Buraya bir tane, kapatmadan aşağıya yapıyoruz. Bu şekilde ikisini kapatıyoruz. Evet, bu şekilde aynı işlemlere devam ederek sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Sıra sonunu birlikte yapalım. İki tane örümceği yapalım. Şurayı tekrar yapayım ben. İki tane örümceği yaptık. Sıranın sonunda yine buraya fıstığın üzerine sabitliyoruz. Bir zincir yapalım. Tekrar şöyle iri bir zincir yapalım. Bu noktaya geçebilmek için sabitleyelim. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzattık. Şöyle bu boyda bir örümcek yapacağız. Bir üst sıraya geçebilmek için iki örümceğin ortasına sabitliyorum. Ve buradan devam ediyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir, tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu şekilde yine ikili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar üst üste iki tane örümcek yapacağız. Örümceklerin boyunu çok büyük yapmayalım. Küçüğe yakın olsun. Bu şekilde ilmek aldım. Yine iki örümceğin ortasına böyle fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane kapatmadan aşağı yapıyorum.
Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir ilmeği uzatıyorum. Örümcek, tekrar uzatıyorum. Küçük boy örümcek ve ilmek aldım böyle iki örümceğin ortasına. Bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modelimizi örelim. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Dediğim gibi örümceklerin boyunu küçük tutmaya özen gösterelim. Çok büyük olmadığı sürece örümceklerimiz daha güzel olacaktır. Daha düzgün olacaktır. Şimdi sıra sonuna yine iki örümcekle böyle buraya sabitliyoruz. Tekrar iri bir zincir çekip buraya geçiyoruz. Sonra küçük bir örümcekle tekrar buraya sabitliyoruz ve buradan yine aynı şekilde ikinci sırayı nasıl yaptıysak diğer sıraları da aynı şekilde yapalım. Modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, bu şekilde ben modelimin sonuna geldim. Aynı şekilde ilerliyor. Çok güzel oldu model. Kenar oyası olarak da ben farklı renk kullanarak aynı şekilde beyazı nasıl ördüysek kenarında aynı şekilde gittim. Kenar oyasını da bu şekilde yaptım. Püf noktası, örümceklerin boyunu küçük yapalım. Küçük olsun örümceklerin boyu. Böyle sorun olmayacaktır. Zaten ilk sırada biraz böyle sıkışık oluyor model ama endişe etmeyin. İkinci ve üçüncü sıralarda düzeliyor. Bu şekilde örümceklerin boyunu küçük yaptıktan sonra hiçbir sorun olmayacaktır. Böyle modeliniz güzel olacaktır. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Çok güzel oldu gerçekten. Ben de çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle arkasında çevireyim. Gayet düzgün duran güzel bir model. İsterseniz gündelik kullanıma uygun ya da çeyizler için de yapılabilir. Hediyelik için de yapılabilir. Çok güzel oldu gerçekten. Şöyle kenar oyasını da göstereyim ben. Şöyle iki tane örümceği buraya sabitledikten sonra ipimizi kopartıyoruz beyaz ile ve buraya ipimizi sabitliyoruz. Bu aynı işlemleri yapıyoruz. Beyazı nasıl yaptıysak son sıramızda aynı şekilde yapıyoruz. Gerçekten çok kolay ve güzel bir model oldu. Dediğim gibi püf noktasını öğrendikten sonra bu şekilde modeliniz güzel olacaktır. Örümcekleri küçük yapmanız yeterli olacaktır. Böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.